Kolay gelsin Miray Usta.
Hı hı.
Ne yapıyoruz biz?
Hamur yapıyorum.
Hamur yapıyoruz. İftara poğaça mı yapacağız?
Hı hı.
Babana ne yapacaksın kızım?
İstiyorum.
İftara poğaça mı? Benim karnım çok acıktı.
İstiyorum bu tarafta. Hı.
Ne koyalım poğaçanın içine sence?
Hem de hamur koyalım.
Hamur koyalım. <laughs> Kaşar koyalım mı?
Kaçar koyalım tabii.
Tabii. Patates koyalım mı?
Ama ben böyle yaptım onları.
Hadi onları açar mısın büyük büyük?
Hemen hı hı, büyük büyük açalım tabii.
A-
Acayım tabii.
Annen gibi yapar mısın?
Hı hı.
Bak.
Bu. Bir de onları öyle yapacağım yuvarlak.
Evet yuvarlak. O zaman daha güzel olacak.
Hı hı.
Hamurlarımızı tepsiye koyup dinlendirelim biraz değil mi?
Baksana ben öyle yaptım.
Oo çok güzel yaptın ya. Hadi başka bir şekil daha yap.
Hı hı. Ver bana hamuru.
Oy sana vereyim hamur.
Ama yuvarlak yapacağım.
Al canım.
Ama sen yap yuvarlak.
Sen boz yeniden yap. Hmm.
Ama ben yapmadım.
Yapıyorsun yapıyorsun. Kim yiyecek senin poğaçalarını?
Baba.
Baba mı yiyecek?
Şimdi poğaça nasıl yapılıyor kızım? Söyler misin?
Hı hı, Söyleyeyim hadi.
Hadi anlat bize. Hadi bekliyoruz ama. Nasıl yapılıyor poğaça?
Aa, bak benim parmağıma yapıştım ben.
Yapıştı parmağıma.
Aa.
Poğaça nasıl yapılıyor kızım? Anlatır mısın?
Unuturum.
Tabii hadi bekliyorum. Hadi ama arkadaşların seni bekliyor.
Poğaçanın içine pekmez koyacağız.
Ne koyacağız? Pek pekmez koyacağız.
İçine pekmez koymayız.
Ya koymaz mıyız?
Yok, koymayız.
Ne koyarız peki?
Peki.
Ama arkadaşların seni bekliyor. Çok güzel poğaça tarifi verecek diye.
Hadi bakalım söyle onlar da yapsınlar Miray.
Söyler misin kızım?
Hı hı. Ben böyle yapıyorum.
He, seninkiler çok mu gizli?
Hı hı.
Ha, kimseye söylemek istemiyor musun?
Yok.
Çok mu güzel oluyor ki seninki?
Anneninkiler nasıl oluyor peki?
Öyle yuvarlak oluyor.
Seninkiler nasıl oluyor?
Benim kedi yuvarlak oluyor böyle.
Ama seninkiler yuvarlak olmamış. Seninkiler düz, ince uzun olmuş.
Hı hı, Bak.
Hadi sen de yap benim gibi.
Sen de yuvarlak yap bakayım.
Sana yuvarlak da böyle yapmıştım.
Evet. Hadi bir bay bay yap bakayım kızım.
Bay bay.
Poğaçalar hazır olduktan sonra size göstereceğiz.
Size görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay yap.
Bay bay.